Dört arabanın gösterisine hoş geldiniz.
Merhaba. Bunlar piramit halkaları. Kırmızı ve mavi. Bir tane büyük, bir tane küçük. Büyük halka çok ağır. Küçük halka hafif.
Wow! Büyük halka için sarı kepçeden yardım isteyebiliriz. Bakın burada başka halkalar da var. Haydi toplayalım, piramidi oluşturalım. Vinç kamyonu ile kaldırarak piramit yapalım. Turuncu,
Sarı,
yeşil,
mavi,
kırmızı,
turuncu,
sarı,
yeşil.
mavi.
Peki buraya ne gelsin?
Teşekkürler araba. Bu açık mavi parçayı da en tepeye koyalım.
Piramit tamamlandı.
Artık siz de evinizde renkli halkalardan piramit oluşturabilirsiniz.